Arkadaşlar bugün sizlerle tek abi hiçbir şey yapmayacağım aslında. Bu hesaba bir tane kostüm alacağım. yirmi abone olduğumda şu Berli alacağım demiştim. Bu Berli alıyorum. Altın Berli. Aldım gitti. Evet abiler. yirmi abone olunca karşılığı bu. Ama ben dokuz abone dedim de onu yanlışlıkla demiştim. Bir de yorumlarda o bilgi verici şeyini zaten izleyebilirsin. Oynatma listemde vardır. Yani Süleyman arkadaşım vardır. Kendisi bayağı iyi oynar Brawl Stars'ı. Onun da bayağı <laughs> ben de yani yirmi abone de olsun tamam dedim. Yani elli abone de yapabilirim ama daha fazla kostüm gelecek. Bayağı bir kutum da var. Hatta ben diğer hesabıma geçeyim. Neyse. Ya da videoyu bitireyim. Abiler zaten bu bilgilendirici video. Bir dahakinde kutu açılışı var bir tane daha. Bir tanesinin kutularını boşa harcadım zaten. Bir şey demiyorum. Abi harita oluştur bile açıldı ya. İnanamıyorum, bu İbrahim hesap bayağı iyi. Abi Kroll falan filan aynı şeyde geldi harbi. O videoyu da paylaşırım diye umut ettim. Abi onu otuz abonede vereceğim. Ama o A doğru Altın Berli ile bir maç yapalım hatta. Ben neden öyle oyalandım? Heh, tamam. Abiler beş dakika ben hemen video kesiyorum. Evet arkadaşlar, vuruşma diye bir tane parkur devam ediyormuş. Bunun da Berli Pro zaten. Abi direkt zaten maç iki dakika otuz saniye sürüyor. Ben biraz keseyim sonra tam. Evet arkadaşlar, şu Edgar meselesini herkes unutmamıştır. Abi Edgar'lar çok güçlü ya. Ben buraya Berli'yle gelmeyecektim. Adamlar beni roketliyor ya. Dur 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 dur. Ben sizi şimdi ne yapmam? Ben sizi şimdi ne yapmam? Abi bu öbür şey de işe yarıyor ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle güzel bir yeni iş yaptık. Bir de şöyle yenilebileceğimiz bir şey yapalım. Hediye mesela. Hemen beş dakika ona girelim. Ya da arkadaşlar görüşürüz diyeceğim. Yarısını göstererek ya da. Ama bak bunda biz Berlin'e baya kolay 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 yeniliriz. Yani Berlin aslında o kadar iyi bir karakter değil ya. Şunu alsak keşke ya. Penny alsaydık ki biz. İlla Berlin alacağız ya bir de. O mesele var, keşke alsaydım ya. Bu elinden harbi çok fazla şey kayıyor. Çok büyük hatalar. Ablam nasıl yeniyoruz? Evet arkadaşlar görüşürüz. on saniye olsun.